Videolara yorum yaparak, beğeni atarak ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Beni Ağlatma isimli kitabında bir dönem Defne Samyeli ile birlikte olduğunu söyleyen Mustafa Sandal, Samyeli ile davalık olunca, dosyaları uzlaştırma bürosuna gönderildi. Ancak ikili uzlaşamayınca dosya yeniden savcılığa gönderildi. Ünlü manken ve oyuncu Defne Samyeli, Mustafa Sandal hakkında, Beni Ağlatma isimli kitabında yazdıkları nedeniyle, onur ve saygınlığının zedelendiğini belirterek savcılığa başvurmuştu. Samyeli, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına verdiği dilekçede, ünlü sanatçının kişilerin huzur ve sükununu bozma, kişisel verilerin hukuka aykırı olarak ele geçirilmesi, yayılması ve paylaşılması ve hakaret suçlarından cezalandırılmasını talep etmişti. Suç duyurusunun ardından soruşturma başlatan savcılık, olayın uzlaştırma kapsamında olması nedeniyle, dosyayı uzlaştırma bürosuna göndermişti. Dosya kapsamında verilen uzlaştırma raporunda müşteki Defne Samyeli'ye uzlaştırma teklif formu ve davet mektubunun tebliğ edildiği aktarılarak müştekinin dosyada bulunan ve G S M sorgulaması sonucu erişilen tüm iletişim numaralarından ulaşılmaya çalışılmış ise de kendisine ulaşılamamıştır. Tebliğden itibaren üç gün yasal süre içinde cevap verilmediğinden, hükmen uzlaşma teklifini reddetmiş sayılmaktadır. Ayrıca müşteki avukatı aracılığıyla uzlaşmayı kabul etmediğini bildirmiştir denildi. Mustafa Sandal'ın telefonuna ulaşılmadığı da raporda aktarılarak, hükmen uzlaşma teklifini reddetmiş sayıldığı belirtildi. Raporunun sonuç kısmında tarafların iletişim bilgilerinden kendilerine ulaşılamadığı belirtilerek uzlaştırma sağlanamamıştır denildi. Uzlaştırma Bürosu, bunun üzerine dosyanın yeniden İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmesine karar verdi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma tamamlandı. Savcılık, Sandal hakkında, hakaret suçundan iki yıla kadar hapis istemiyle iddianame düzenlendi. Hazırlanan iddianamede, Sandal'ın gizli aşk yaşadığını ileri sürerek Samyeli'nin onur, şeref ve saygınlığını zedelediği anlatıldı. Dava, Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülecek.